Merhaba arkadaşlar, ben Ferman AKGÜN. Bildikleri.net için hazırladığım bu eğitim videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sistemi biz değiştirdik, WordPress altyapısı kullandık. WordPress altyapısında bir şey dikkatimi çekti ve biraz baktığımda gördüm. Şurada resmi küçük olarak, sistem hızlı çalışması için WordPress resimler küçük olarak çekiyor, thumbnail olarak çekiliyor. Ve resimler birden fazla resim yok mesela çekilirken. Farklı farklı boyutlarda resimler var gördüğünüz üzere. Ve bunlar bir PHP sayfasından kaynak gösterilerek çekiliyor PHP sayfasından. Bu PHP sayfasını kopyaladım ben bunun ismini. Google'a yazdığımda bu sistem çok kullanılan bir sistem. Ki WordPress de kullanıyor. Kaynak kodlar Google'ın altyapısında var. Ben bunu alıp kendim dedim deneyelim bir nasıl olacak bakalım. İsmi neydi bunun ismi? Bu ismiydi. Aynı isimde ben bunu kaydettim. Açtım. Buradaki kaynak kodları da yapıştırdım. Aynı dosyayı çektim. Yani bu varsa bir şey elimde kalmış oldu. Şimdi bilgileri.net'e girdim. Herhangi bir resme bak dedim. Resme bak dediğimde bu şekilde bir URL gördüm ben. Bu URL'yi kopyaladım. Dedim ki bir tane Html dosyası oluşturayım ve resmi aynı o şekildeki gibi yapayım. Mesela index.html oluşturalım bir tane. Sağ tıklayıp yaptığımda html 2.x encoding eklentisi kullanıyorum arkadaşlar. İsmim Ferman, soy ismim Akgün'dü. Sitemiz bildikleri.net. Şimdi img search'te bu şekilde bir yapı var. Şimdi ben bu yapıyı verdim, bu şekilde verdim. Resimler de bendeki resim. Resimler klasörümün içinde resim.jpeg olsun. Resim.jpeg. Resim.jpeg. Şurada boyutları. Bu height değeri, H yükseklik ve width genişlik. Şimdi gene yüksekliğe 150 diyeyim. Genişliği de 150 olsun. 150'ye 150 olsun. Sonra farz edelim bir tane resim bulalım Google'dan. Ya şurada vardır bir tane resim. Resimler içinde resim.jpeg diye bir tane resim oluştu.
Şimdi resimler dosyasında şimdi resim.jpeg diye bir tane dosya oluştu. Şimdi ben bunu localhost çağırayım mesela. Localhost slash neydi? Küçük resimli dosyanın ismi. Çağırdım index.html. Gördüğünüz gibi resim göstermedi bana. Bir şekilde resim göstermedi. Bunu nasıl yapacağım? Bunu da slash küçük resim diye gördüğünüz gibi bu şekilde resim çekti. Halbuki resim sistem hızlı çalışıyor. Şunu da şey yapayım. Şimdi incelik şu arkadaşlar. Mesela ben bu localhost çalıştırdığımda mesela web siteniz mesela bildikleri.net mesela ana dizine çalışıyor. Farklı bir klasördeki resmi direkt çekemiyorsunuz. Ana klasörün ismini yazmaya çalışıyorsunuz. Ben bunu bu şekilde yaptığımda bu şekilde çalıştı. Siz bu sistemi kullanabilirsiniz. Bu sistem farz edelim ki birden fazla mesela haber küçük resim veya büyük resim iki tane resim oluşturmaya çalıştığınızda iki sistemin hızlı çalışmak için bir tane küçük resim oluşturacağınız. Farklı farklı iki dosya kopyalayıp sistemi yavaşlatmaya çalışacağınızda bu şekilde kullanabilirsiniz bu dosyayı. Güzel bir sistem. Hem bu cache'liyor, cache yapısı kullanıyor. Kendi kendine cache ön bellekleme yapıyor. Güzel bir sistem. Bunu kullanabilirsiniz. Bildikleri.net'i takip etmenizi istiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.